Kapı niye açık ya? Ramazan?
Amcaoğlu.
Ne oldu, iyi misin?
İyi mi? Gel gel.
Nasıl iyi olmak oğlum, bu kapıyı açık bırakmışsın, karanlıkta oturuyorsun tek başına.
Ha öylesine açık kalmış ya. Sen hayırdır niye geldin?
Lan arıyorum arıyorum açmıyorsun sabahtan beri, mesajlarıma dönmüyorsun. Ne demek hayırdır, niye geldin? İyi ki geldim ayrıca. Nerede ana Asuman yok?
Bir işi vardı, oraya gitti ya.
Lan düzgün bir anlat şunu bana. Hadi. Nereye gitti?
Babasının evine gitti.
Nasıl babasının evine? Misafirliğe.
Yok amcaoğlu ya. Kapıyı vurdu çekti gitti işte yani.
Yok oğlum ya. Allah. Ne oluyor oğlum size? Ne oldu, kalbini kıracak bir şey mi dedin?
Ya ben niye kızın kalbini kıracak bir şey diyeyim ya amcaoğlu? Ya bizim kalbimiz yok mu ha? Hep onların mı kalbi kırılacak? Babası bir yandan, kızı bir yandan. Ne dedik ya? Babası gitti babamın dükkanını mühürledi. Ben de borcumu ödedim. Bunu duydu bana kızıyor. Ya öyle kolay mı ya böyle kapıdan çekip gitmek? O kadar basit mi amcaoğlu ya? Evlilik bu evlilik.
Tamam oğlum.
Çocuk oyuncağı mı bu ya?
Tamam, tamam oğlum. Şunu bir iç. Sakin ol. Şunu bir iç. İç şunu. Sakin ol. Ha? Tamam oğlum. Tamam öyle hemen parlama ya. Tamam, evlilik olabilir böyle şeyler. Belki kızın ters bir anına denk gelmişsindir. Ha öyle değil mi? Ha? Tamam bak bir sakin ol sen. Tamam. Yarın olsun. Hal çaresine bakarsın. Olur mu oğlum?
Asuman,
Baba,
anlatmayacak mısın?
anlatılacak bir şey yok ki.
Kavga ettiniz değil mi?
Oldu bir şeyler. Ama benim şu an konuşacak halim yok baba. Ne olur konuşmayalım.
Asuman, bu işin böyle olacağı ta başından beri belliydi biliyorsun değil mi? Bunu sana söylediğimi hatırladın değil mi? Yani Ramazan'la seni ilk gördüğümde, ilk duyduğumda neden karşı çıktığımı, neden olmaz dediğimi şimdi daha iyi anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun değil mi babanı? Hı? Ama işte hayat. Ne yapacaksın? Yaşanmadan öğrenilmiyor. Ama kızım, ben üzülmeni hiç istemiyorum senin, biliyor musun? Çünkü kaybedilmiş bir şey yok. Anla bunu. Sen benim için yine aynı Asuman'sın. Kızımsın. Hı? Ve şunu hiçbir zaman unutma. Bu iş nereye varırsa varsın. Nasıl karar verirsen ver, her zaman arkasında duracağımı bil. Bunu bil kızım.